Merhabalar, yine kanalımıza hoş geldiniz. Ferdi Özdemir, Uşak Dolphins Team ofisinden herkese kucak dolu selamlar. Onemore ürünleriyle test yapmayı ikinci videomuzda sizlerden öncelikle rica, beğenmeyi sakın unutmayın. Şimdi Onemore Painless Night Glue'yla nasıl güç testi yapılır bunu size göstereceğim arkadaşlar. Bunu yapabilmem için de bir arkadaşımızı alıyorum. Buyurun Filiz Hanım. Bandı cebime koyuyorum. Şimdi kişiyi çağırdığınızda yanınızda durmasını ve daha sonra ayaklarını V şeklinde yapıp yumruklarını sıkarak yana doğru salmasını istiyorsunuz. Ama başlamadan önce kişiye sorun. Kolunda daha önce bir rahatsızlık, kırık, çıkık var mı diye sorun. Var mı Filiz Hanım?
Yok.
Yok. Kişiyi sonra şu bilek kısmından tutarak daha sonra da ikinci elin üzerinden destek alarak da aşağıya doğru bir güç uyguluyorum arkadaşlar. Direnin bana. Direnin. Bu şekilde direkt ben geliyor arkadaşlar. Şimdi ürünle temas etmesini sağlıyoruz. Buyurun. Tekrar yine aynı şekilde bilekten tutarak ikinci bileğimde koyaraktan aşağı doğru yine çekiyorum arkadaşlar. Direnin bana. Direnin. Bakın biraz önceki testle şimdiki testin arasında çeker çekmez geliyordu. Şimdi daha fazla direnmeye başladı. Şunu unutmayın. Kişinin kolu test yapılırken yana doğru değil arkadaşlar. Elinde ürün değil, paketi verseniz yana doğru çektiğinizde gelir. Amaç burada alta doğru ve gücünü görmek. Yapmanız gereken tek şey bu. Filiz Hanım'a teşekkürler. Buyurun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Dolphins Team ofisinden herkese kucak dolusu selamlar.